Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kart göstereceğiz. Bu sefer e, dün çektiğim videodan daha az olacak. Kalınlığı da bu kadar. E, bu arada şey Nereceğimi unuttum. Neyse devam edelim. İrfan Can Kahveci, Kaka, Ruben Dias, Pele ve Cristiano Ronaldo, Roberto Carlos, Kylian Mbappe, Kimmich, Drogba, ay yanlış söyledim, Drogba, Eto'o, Ronaldo Nazario, Sadio Mane, Cristiano Ronaldo, yine Virgil van Dijk. Farklı bir Roberto Carlos. Bu, bu kart türü arkadaşlar. Neyse ki bu kart türleri artık bulunmuyor. Keşke bulunsa. Arkadaşlar ben Ödemiş'te yaşıyorum. Ödemiş'te yaşayıp bulanlar varsa yorumlara yazsın. Erling Haaland. Bu da çok güzel bir kart. Cristiano Ronaldo. Goat yazıyor. Victor Larsson. Fabio Cannavaro. Neymar Junior Lewandowski, Neymar, başka bir türden Haaland, Manuel Neuer. Ay, Manuel Neuer'i göstermemişim. Arkadaşlar, sence en son göstereceğim şey Fenerbahçeli midir, Galatasaray mıdır, yoksa Beşiktaş mıdır? Yorumlara yazın. Bunu yarın yorumlar yazarsınız veya birkaç gün sonra görürsem göstereceğim size. Videoyu takipte kalın. Hepinize bay bay.